Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox, biliyorsunuz Grow a Garden diye bir mod var. Ya <laughs> hayır arkadaşlar, pardon. Roblox'ta Grow a Garden diye bir tane şey var. Yani ne desem şimdi. Baba Pro var <laughs> yani oyun var. Bunu Melon Sandbox'a aktarmışlar. İsmi Grow a Garden. Yani <laughs> düz Grow a Garden arkadaşlar. Şimdi şöyle şey yapalım. Bakın burada böyle teleport olma falan eklemişler. Yani adamlar öyle bir şey yapmış ki. Baksanıza. Teleport olma eklemişler. Şimdi bizim 100 paramız varmış. Başta böyle bir corn veriyor bize. Bu ne bu arada? He. Bunların şimdi büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Büyüyünce ben geliyorum. Bakın. Bu şu an %43, %44, %45. Bekliyorum arkadaşlar. Bakalım %100 olunca ne olacak? Ben videoyu durduruyorum zaten. Bir dakika bir şey deneyeceğim. <laughs> Çıkabiliyor muyuz diye merak ettim. Adamlar öyle şey yapmış ki yani çok garip arkadaşlar. Bakın seedlerde böyle corn var, pumpkin var, apple var, kaktüs var, melon var. Sonra sell'de böyle hepsini satmak için böyle şey yapmışlar. Sol altta paramız yazıyor arkadaşlar. Bir de en başta böyle şey yapmışlar. Bir de bu hep her saniye artıyor ama çok garip. Evet, bu bayağı büyümüş arkadaşlar. %78, 80 alıyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, %100 alıyor. Oldu. Evet, bakın bir corn'umuz oldu. Şimdi arkadaşlar satmamız lazım hepsini. Bakın sattığımızda tüm parayı sattık ve 125 paramız oldu. Şimdi ben bir corn alacağım. Corn'dan seçtik. Ve aldık. Evet. Sonra buradan nereye yerleştireceğimizi seçeceğiz. Tıkladık ve yerleştirdik bakın. Aa, ne oluyor be? Ha, iki tane yerleştirdim. Niye böyle oldu? Bug'lı. Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz. Tabi biraz bug'lar olabilir. Bu arada bizim bu corn neden bu kadar büyük ben de anlamadım. Baksanıza bunlar minnak minnak. Bunlar da büyüyor. İsterseniz arkadaşlar bayağı bir şey bekleyelim. Ve hepsini toplayalım. Evet, şu an büyüyor bunlar arkadaşlar. Niye böyle bir beyaz bir şey var onu anlamış değilim. Neyse arkadaşlar. Biz bir bug yaptık, hata yaptık sanırsam. Olsun, çok sıkıntı olmaz. Şimdi bunların tekrar büyümesini bekleyeceğim ben arkadaşlar. Bayağı büyüsünler. Burada gördüğünüz gibi. Bunlar %36. Bakın bunlar da büyüyor arkadaşlar, %40. Bayağı bir şey olmuş burada. Bunların hepsini topladığımızda bayağı bir seed alacağız. Şimdi bu videomuzda hedefimiz arkadaşlar melon almak. Başka aşağı kaydıramıyoruz zaten. Başka bir şey yok. Bekleyeceğiz bakalım, bekleyeceğiz. Sonra aşağıdaki sistemlere bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler yazmışlar videonun sonunda. Ama inşallah bugün alabiliriz. Şu watermelon mıydı? Aynen, melonu.
Bekleyeceğiz arkadaşlar bakalım. Evet, bunlar büyüyor. Büyümeye devam ediyor. Bu da büyüyor. Acaba hepsi aynı parayı mı veriyor diye merak ettim ama sanırsam aynı parayı vermiyorlar. Büyüyecekler hemen zaten arkadaşlar. Durdurmaya gerek yok. Bunlar büyümemiş tam ama bu büyüyor. Bakın arkadaşlar %93, %94. Nasıl Melon Sandbox'la yapmışlar anlamıyorum. Böyle teleportların da tamam yap, teleportlar falan olur da çipten yapmışlar da bu büyüme işini, yani büyüyüp satmayı nasıl yani çok garip arkadaşlar. Aa, corn'u aldık bakın. Bunlar da büyüyor. İsterseniz bunu satalım hem aynı para. Aynı arkadaşlar. Aynı parayı veriyormuş hep. E tabi o kadar da yapmasın arkadaşlar. Grow a Garden'da biliyorsunuz büyüklüğüne falan da bakıyorlardı. Şimdi bayağı bir corn'umuz olacak. Hazır mısınız? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olmaz. <laughs> Şimdi hepsini satalım. Baksanıza arkadaşlar, animasyon bile yapmışlar. Çok güzel, çok çok güzel. <laughs> Çok güzel arkadaş. Bunu al. Aha. Nereye yerleştirelim? Buraya yerleştirelim arkadaşlar. Evet. Buraya yerleştirdik bunları. İsterseniz biraz daha bir şeyler alalım. Pumpkin. Tekrar bir pumpkin alacağım. Ay kapat. Heh. Sonra isterseniz bir tane daha alayım. Ya da corn alayım. Cornlardan çünkü bir sürü geliyor nedense. Baksanıza. Bu sefer bug olmadı ama. Neyse. <laughs> O bu cornlar büyümüş mü? Evet. Daha var. Oo, bu pumpkin. Ne arkadaş? %20. Bu %14. Evet. Adamlar ne yapmış ya? Baksanıza ya. Mükemmel. Mükemmel. <laughs> Şöyle bir melon. <laughs> Tabi bunlar şey arkadaşlar. Aa bakın buraya düştü. <laughs> Bu da burada dursun arkadaşlar, böyle arkadaşınız bu bizim. Ah. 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 Sıkıştırdım bunu. Ah. Evet. Can bayağı güzel arkadaşlar bu oyun. Bence sevdim. Evet, şu an hiçbir şeyimiz yok. Otomatik topluyor arkadaşlar zaten. Ben sana öyle. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. 475 paramız var. Bakın corn'u topladım mesela bir tanesini. Acaba uzakta topluyor mu? İlla yakınlaşacağız mesela. Uzaktayım arkadaşlar. Bayağı uzağa gittim. Bakalım toplayacak mı? Bekliyoruz. Toplamıyor sanırsam ya. Bir corn yetişti. Aa evet, yakına gidince sanırsam arkadaşlar. Sanırsam yakına gidince topladı. Ya geliştirebilir mi? Geliştirebilir. Bence ileride daha çok çıkar. Yani belki adamlar, farklı adamlar da yapıyordur şu anda. Bakarız mesela Grow a Garden yazalım bunlar büyürken arkadaşlar.
Ben daha önce görmüştüm. Ama almamıştım. Grow a Garden Bees. Yani çok çiple alakalı bir şey yoktu. Bakın burada <laughs> meydanlar falan yapmışlar. Ama çiçek yani oyun olan bu. Yani oyunda böyle oynayabildiğiniz bu. Diğerleri böyle şey arkadaşlar. Bakın ilk bu çıkmıştı. Hatırlıyorum. İlk bu çıkmıştı ama bunlar hiç oynanmıyor arkadaşlar böyle. Yani sadece görünüş amaçlı şey, RP yapmak amaçlı arkadaşlar. Böyle. Evet, bunlar büyümüş mü? Pumpkinlerimiz büyümüş mü? Daha büyümemiş arkadaş. Bu ne? Neyse arkadaşlar, bekleyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Hepsini satalım isterseniz. Apple alırız ha. Apple alalım. Apple alalım arkadaşlar. Aldım. Şöyle iki tane yerleştirdim sanırsam, ne yaptın sen ben de bilmiyorum. Ha, bakın Apple burada, çok küçük bunlar. Evet, çok küçük. Pumpkinler büyümüş mü? %99. Evet, pumpkin aldık. İki tane Oha, oyun kastı. Şimdi mesela satalım. Oha. Oo. Lan. Lan pumpkinler ne kadar ediyormuş? Oha. Gelen paraya bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Halen para geliyor. Bug'a mı girdi oyun? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi, yeter. Yeter artık ha. Ha, bitmiş, tamam. Oh be, bu ne arkadaşlar? Pumpkinler, 3 tane pumpkin sattık. O en sonunda 3 tane oldu. Pumpkinler bayağı ediyormuş ve melon aldık. Hatta 2 tane alacağız bugün işte. Evet, alabilir miyim? Heh, aldım. Place dedim. Place dedim. Tamamdır. Şimdi satalım bunları. Birkaç tane corn geldi. Onları sattık. Bir tane daha, hatta kaktüs de alıyorum şöyle. Şöyle kaktüs de alalım. Bakın düşme şeyi de var. Animasyonu da var. Apple almıştık zaten. Bir tane daha şey alabilir miyim? Melon alabilir miyim? Aa, bug bulduk. Bakın arkadaşlar, tak diye aldığımızda paramız gitmiyor. Bug bulduk. Bug'lar olabilir arkadaşlar, yani normal. Bayağı bir şeyimiz oldu. Bakın tarlamız oldu arkadaşlar. Tarla yaptık. Kapatınca geri <laughs> keşke öyle bir şey olsaydı ama biz direkt kendimiz böyle kopyalayarak arkadaşlar save yapabiliriz tabi. Buradan şey yapıp followlamayı bırakabilir misin? Mesela böyle şey yapıp şey kapatmamız lazım ama arkadaşlar. Onu tabi buralardan bir yerden makineyi açmamız lazım ha. Şuradan. Bunları kapatmamız lazım.
Bakın kapandı. <laughs> Bakın burada şeyler de var arkadaşlar. Bir sürü datalar var. Bunları sildiğimizde tabii ki de geri gelmiyor. Adamlar o kadar yapmamıştır. Yani. <laughs> O kadar da yapmamıştır ama bakın bunlar rastgele oluyor sanırsam. Böyle arkadaşlar biz çevirmişiz, ondan dolayı öyle olmuş. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz nasıl, beğendiniz mi Grow a Garden modunu? Bugün normalde başka bir şey açacaktım ama bunu gördüm arkadaşlar. Yani tabii ki de ben bence 5 yıldız arkadaşlar. Tabii yıldız nasıl vereceğiz? Ha. 5 yıldız verdim ve ben de favoriler ekledim. Çok güzel çünkü arkadaşlar mod. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kadar. Yani bitti. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için. Bu nasıl kapanış arkadaşlar?